Çömlek. Çömlek süper. Nasıl bir çıkmaz? Allah.
Büyük ihtimal.
Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha belen olsa da ama ilerledikçe kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine efendim sizlerleyiz. Arkadaşlar çok tatsız bir konuyla beraberiz. Her ne kadar girişi yine canlı açsam da başlıktan ve fotoğraftan anlaşılacağı gibi maalesef tüm ailem Covid-19 denen bu merete bulaşmış durumda. Ya da meret aileme bulaştı. Ben Ağrı'dayım. Sevgili eşim korona olmuş. Hatta otobüste giderken bayılıp düşüyor. Sağ olsun oradakiler yardımcı oluyorlar. Şu an evde vücudunda büyük ağrılar var. Halsizlik, baş dönmesi, mide bulantısı. Doktor nörolojik olduğunu, yani virüsün beyne etki ettiğini söylemiş. O yüzden bu bulantı ve baş dönmesi var. <clears throat> Sırtında yüksek derecede inanılmaz sertlikte ağrılar. Kızım da aynı şekilde testi pozitif çıkmış. Oğlum negatif. Bana ulaştılar, ben de testimi yaptırdım. Ben de negatif çıktım. Evi karantina almışlar. Tüm ailem şu an karantinada. Ben hariç. Ben de şehir dışında olduğum için, temaslı da olmadığım için karantinada değilim. Eve gidemiyorum. Şu an Ağrı'daki kardeşlerimin evinin üzerinden bu yayını gerçekleştiriyorum. Sizlere duyurmak istedim. Çünkü bu Covid-19 denen virüsü, yani koronayı ciddiye almayanlarımız varsa arkadaşlar lütfen ciddiye alın. Gezdiğim yerlerde maskemi çıkartmıyorum. Kusura bakmayın, böyle çiçekli bir maskeyle çıktım karşınıza. Çünkü eşimin maskesi bu renkteydi. Ben de bu renk bir maskeyle ekranlara çıkmak istedim. Her zaman eğlence ve neşeli konular olmayacak. O yüzden yaşadığım bu şeyi size paylaşmak istedim. Gerçekten çok üzgünüm. Yani <clears throat> çünkü ben ailesini seven bir insanım. Hani derler ya evcimen. İşte ben de böyle evcimen bir insanım. Buradan aileme Çok çok geçmiş olsun diyorum. Telefonla sürekli konuşuyorum. Saat başı hatta arıyorum. Gerçekten acıları çok kötü. Sürekli uyku halinde. Sürekli uykusu geldiğini söylüyorlar. İlk 3 gün hiç uyanmamış neredeyse. Gerçekten çok korktuk. Nefes darlığı yok çok şükür, hamdolsun. Ama şunu söyleyebilirim. Lütfen ve lütfen maskelerinizi çıkarmayın. Ve bu maskeler lütfen şu burunda olsun. Burunun üstünde olsun. Mutlaka bu çok önemli. Kimseyle tokalaşmayın. Sosyal mesafeyi ihmal etmeyin. Önünüzdekiyle 1 metreden fazla mesafe olsun. Bakın bu çok önemli. Şu anda ablam, yeğenim hepsi bu virüsü bir yerden bir şekilde kapmış durumda. Mahallemizde birçok ev karantinaya alınmış durumda. Şu anda herkes de var. Sosyal mesafeyi koruyun. Bana bir şey olmaz demeyin. Partilerden, gece bilmem nelerinden uzak durun. Ne olursa olsun sosyal mesafeyi koruyun arkadaşlar. Ellerimizi sık sık yıkayalım. Biz dağdayız. Bize bir şey olmaz demeyin. Oluyor. Olana her şey oluyor. O yüzden lütfen ve lütfen yetkilileri dinleyin. Lütfen. Yani sen bir kişisin. Bulaştırdığın kişi binlerce kişi. Hiçbir şey olmayabilirsin. Direkt taşıyıcı da olabilirsin. Ama işte bu meret bulaşıyor. Yani <clears throat> başımıza gelmeden anlamıyoruz. İlla başınıza gelmesini beklemeyin. Sanmayın ki grip gibidir. Grip gibi değil. Yok Amerika'nın bilmem neyin oyunu. Arkadaşlar oyun moyun hiç önemli değil. Önemli olan sizin başınıza gelmiş olması. Başınıza gelince bundan kurtulamayabilirsiniz. Yani konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü tüm ailem karantinada ve ben evime gidemiyorum. Ve elim kolum bağlı. Yapacak hiçbir şeyim de yok. Onlar orada bu acıyla kıvranırken ben burada kalmış durumdayım. Tabii ki hayat devam ediyor. Yine arkadaşlarla beraber onlara yardımcı olmaya çalışıyorum ama aklım ailemde. O yüzden hani belki de şu anda benim ailem tedbir almayanlar yüzünden bu halde. Sebebi kim olursa olsun ama biz olmayalım. Anlatabildim mi? Biz olmayalım. Belki kendisi tedbirsiz davranıyor, bilemiyoruz. Ama işte tedbir alınmaması, dikkat edilmemesi bu hale sokuyor.
Halen şu an kafelerde insanları görüyorum dip dibe. Ağız ağza konuşuluyor. Şehirler arası otobüslerde sık sık yolculuk yapıyorum. Uçaklarda yolculuk yapıyorum. En güvenlisi uçak. En azından hava temizliği. Ama otobüslerde hele ki bir firma vardı. O firmayla geldim. Abi sıkış tepiş geldik. Sıkış tepiş ya, ne sosyal mesafesi. Koltuklar hepsi doluydu. Koridorda yolcular vardı. Bir ara paylaşmıştım. Şükür orada bir şeye bulaşmadı. O yüzden lütfen ve çok rica ediyorum. Tekrar tekrar uyarıları dikkate alalım ve sosyal mesafeyi koruyalım. Maskemizi tekrar söylüyorum adam gibi şu şekilde takalım. Yoksa başa gelince acısı çok fena arkadaşlar. Acısı çok fena. Para, pul hiçbir şey sizi kurtarmaz. Zengin de olsan, fakir de olsan o virüs başımızda. Her an bulaşabilir. O olduğu zaman da YouTube için. Bayağı dibine geldik yani.
Çantanızda muhafaza ediniz. Tahliye gerektiren durumlarda çıkışlara engel oluşturacağı ve süreci uzatacağı için yanınıza hiçbir eşyanızı almayın. Teşekkür ederiz. Dear guests, in a short while we will be landed. Please check once again your seatbelt is securely fastened, seat backs and tray tables are in their upright position, and open your window blind. Mobile phones and electronic devices must keep in your pocket or hand luggage. If we do have to evacuate, you must leave all items behind to prevent blocking the exit. Thank you.
Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha bel olsa da ilerledikçe bu kısımdan.